Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Sizler için sevilen oyuncumuz Özge Yağız'ın yeni bir videosu ile geldim arkadaşlar. Umarım hazırladığım videoları beğenip sizler de kanalımı izliyorsunuzdur. Özge Yağız'ın yeni paylaşımları, eski fotoğrafları ve çok sevilen, çok özen duyulan en güzel fotoğraflarını sizler için yeni bir video haline getirip sunuyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videoları sizler de izleyip beğeni atıp abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntüleri, en sevecen, en aşk dolu paylaşımları Dizi Haber kanalı sizlere sunmaya devam edecek arkadaşlar. Yepyeni paylaşımlar ve en özel, en güzel görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.